Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçiyoruz. Güvercinlerimi salacağım arkadaşlar. Önce vakvaklarımız burada. Bakın. Civcivlerimiz. Güzel. Denizlimiz. Bunlar da light bırakmalarımız arkadaşlar. Kuşlarımı salacağım biraz sonra. Önce bir küçük eniştenin yanına bir ziyaret edelim. Bakalım ne yapıyor. Bu ufaklık küçük eniştemiz hasta. İlaç veriyorum buna her gün. Bakın orada. Hastalandı. Bakın. Küçük enişte ve ev halkı burada arkadaşlar. Bak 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 bak. Canavar, canavar bu. Canavarlar bayağı gücünü yitiriyor bak. Bunları artık dışarı çıkarıyorum. Böyle. Maşallah. Vakvağımız orada. Hindilerimiz. Bu katları efendi buraya aldım. Ördeklerimiz ve tavuklarımız. Bakın bu katlar efendiyi buraya aldım arkadaşlar. Biraz yaramazlık yaptı kendileri. Onun için buraya aldım. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Yavru cikciğimiz, güllümüz bu halde. Bu kızımızın, oğlumuzun, o evet erkek bu. Yavruları da burada arkadaşlar bakın. Burada da var. Maşallah. Maşallah demeyi eksik etmeyelim arkadaşlar lütfen. Nazardan mezar var diyorlar. Doğrudur. Nazar değiyor. Yavrularım bunlar arkadaşlar. Bakın.
Güllülerim, kravatlılarım bunlar. Taşköprü'de bangocu. Belediye anons yaptık. Kesmek zorunda kaldım arkadaşlar. Özür dilerim. Bakın bu yavrularımızın babası bu. Annesi de bu. Bunlar kravatsız. Baba bu. Bunun da. Kızımızın, yavrumuzun, güzel bebeğimizin babası bu. Annesi de bu. Yukarıki bu yavrumuzun da babası bu. Gördüğünüz gibi. Annesi de karşıda. Güllümüz. Bunları çıkarıyorum arkadaşlar. Sen gelme ama. Sen yerine geç. Sen beni uğraştırırsın şimdi. Bilmiyorsun da uçmasını. Hadi bakayım yerine. Hadi kızım. Hadi yavrum. Hadi. Hadi. Heh, aferin sana. Aferin. Orada dur. Şimdi bunları çıkartacağım arkadaşlar. Gel. Mavi. Sen de gel kızım. Oğlum gel. Sen de gel de. Sen de çıkarayım. Hadi. Hadi bak. Hadi bak. Tamam. O uçmadı. Nereye gitti bunlar? Çektiler gittiler. Yoklar arkadaşlar. Gelirler biraz sonra. Bak bak. Hindimiz de gitti bakın. Oraya çıkmış. Evet gördüm arkadaşlar. Gelecekler mi bakalım. Ta karşıdalar bakın. Bakın. Evet. Bangolarım tur atıyor arkadaşlar. Bu uçmadı. Evet indiler. Gidelim bangolarımızın yanına bir görelim ne yapıyorlar bakalım. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Dün bunları çıkarttım mı? Hatırlamıyorum ama çıkartmadım galiba. Bugün biraz gezsinler.
Denizlerim var. Onları da bayramda çıkartacağım arkadaşlar buraya. Deniz civcivlerim. Bunlar benim damızlıklarım arkadaşlar. Bunlardan üreteceğim. Değerini bilene vereceğim. Değerini bilmeyene kuş yok artık bundan sonra. Ördeklerim. Burada bir gülk yatıyor. Arkadaşlar. Bakın. Orada kendisi hanımefendi yatıyor. Maşallah. Yavrularımıza bakalım. Kuşlarım dışarıdayken bu güllü yavrumuzu çıkartmıyorum. Bu daha dışarısını bilmiyor arkadaşlar. Kaçar. Bakın. Maşallah. Kaçar gider. Güzellik kaybolur. Sonra bir tane de burada yarışıyor. Maşallah. Bunlar fıstıklar da burada. Ne oldu, güvercinlerim yine kalktı. Hadi inin inin. Hindimiz de geldi.
Nereye gittiler? Yine kayıplar. Benim bangolar yine kayıp oldu arkadaşlar. Gelirler. Mavi buradayken gitmezler onlar. Biz şöyle bir küçük eniştenin ev halkına bir bakalım. Gölgede bir iş yapıyorlar. Küçük enişte de bu altta. Bunlar. Bak, artist orada, artist. Atak civcivimiz. Tek kaldı. 4 taneydi arkadaşlar bu civcivimiz. Bak, yukarıda. Görünüyor mu videoda bilmiyorum ama bayağı yükseldiler. İnşallah atmaca gelmez. Gidiyorlar. Borularımızı traktöre yığdık arkadaşlar artık. Silajlık mısır yaptık, ektik ya. Oraya düşeceğiz. Sulama yapacağız nasip olursa. Ne zaman gideriz bilmiyorum da. Oh, gittiler. Evet, kuşlarım evin öbür tarafına geldiler. Güvercinlerim geldi arkadaşlar. Onları da yerlerine aldım. Susamışlar bakın. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hayırlı bayramlar. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Kendinize iyi bakın.